Evet. Hocam bizim Tony Master mikrofonlara bir ses ver. Başaltı yarı final. Feridun Çatak, E7 Şirketler Yönetim Kurulu Başkanı, Düzce Akçakoca, Sky Tower Otelleri sahibi, Sayın Zekai Aydeniz Bey'in peğlivanı, aynı zamanda Sayın Serdar Çatak Bey'e de Feridun sevgi ve saygılarını yolluyor. Akçakoca alkışlıyoruz. İsmail Koç, Antalya Belek Belediyesi Belediye Başkanı Yusuf Becek Bey'in peğlivanı, Antalya. Sinan Kaya, Antalya Belek Belediye Başkanı Yusuf Becek Bey'in peğlivanı, Antalya. Faruk Koca, Koca Butiklerin peğlivanı, Antalya Serik Belediyesi'nin peğlivanı. Allah Allah. İllallah yiğit aslanlara alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin.
Sevgili güreş severler, çok değerli AK Parti Kocaeli Milletvekilimiz Sayın Fikri Işık Er Meydanı'na teşrif ediyorlar efendim. Hoş geldiniz diyor alkışlarımızla. Çok değerli yine AK Parti Kocaeli Milletvekilimiz Sayın Zeki Aygün Er Meydanı'na teşrif ediyorlar. Efendim hoş geldiniz diyoruz alkışlarımızla. Ve yine AK Parti Kocaeli Milletvekilimiz Sayın Mehmet Ali Okur aramızda. Sayın Vekilimize Er Meydanı'na efendim geliyorlar. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz alkışlarımızla.
Saygıdeğer güreş severler. Büyük orta puanlama saatimiz geldi. Davulcular, davulcular. Saygıdeğer güreş severler, sizlere sabahtan beri güreşimizi sevkle idare eden değerli hakem kadromuzu arz ediyorum. Gebze Belediye Başkanlığı Yağlı Güreş Komitesi Başkanlığı Gebze Kocaeli. 26 Mayıs 2003 13 tarihinde düzenleyeceğiniz yağlı güreş müsabakalarına aşağıda adı soyadı yazılı Federasyon Temsilci Yürütme Kurulu, Merkez Hakem Kurulu İl Temsilci Federasyon Görevlisi ve hakemler gönderilmiştir. Bilgilerinizi rica eder, organizasyona başarılar dilerim. Sayın Yusuf Açıkalın, Güreş Federasyonu Genel Sekreteri. Sayın Metin Başdemir, Yağlı Güreş Yürütme Kurulu Başkan Yardımcısı İstanbul. Sayın Gürol Güzel, Yağlı Güreş Yürütme Kurulu Üyesi İstanbul. Sayın Orhan Çetin, Yağlı Güreş Yürütme Kurulu Üyesi Antalya.
Sayın Nizamettin Akbaş, Merkez Hakem Komitesi Başkanı Antalya. Sayın Sait Temiz, Merkez Hakem Komitesi Üyesi Ankara. Sayın Aslan Seyhanlı, Merkez Hakem Komitesi Üyesi Balıkesir. Sayın Fikret Demir, Kule Hakemi İstanbul. Sayın Sabahattin Kangal, Kule Hakemi Yalova. Sayın Tevfik Korkmaz, Kule Hakemi Antalya. Sayın Ziya Örük, İl Temsilcisi Kocaeli. Sayın Hüsnü Patron, Meydan Hakemi Kırklareli. Sayın Ali Osman Özçetin, Meydan Hakemi Kırklareli. Sayın Başol Yağcı, Meydan Hakemi Balıkesir. Sayın Önder Gülmez, Meydan Hakemi Kırklareli. Sayın Mustafa Türü, Meydan Hakemi Kocaeli.
Bol şanslar Feridun.
Sayın Ömer Osman Pelit, Meydan Hakemi Kocaeli. Sayın Ömer Yavuzer, Meydan Hakemi Kocaeli. Sayın Fikret Aker, Meydan Hakemi Kocaeli.
Küçük orta büyük boy puanlama saatiniz gelmiştir kule önünde.
Sayın Adil Dede, Meydan Hakemi Antalya. Sayın Nihat Çelik, Meydan Hakemi Edirne. Sayın Ali İhsan Çokan, Cetvel Hakemi Sakarya. Sayın Nurettin Gümüş, Cetvel Hakemi İstanbul. Sayın Ali Kangal, Cetvel Hakemi Yalova. Sayın Mahmut Şamil Ergin, Federasyon Görevlisi Ankara. Sayın Veli Eriş, Meydan Hakemi Denizli. Sayın Seyit Ali Aker, Federasyon Görevlisi Kocaeli. Arz olunur.
Haydi davulcular devam edin arkadaşlar. Haydi.
Evet sevgili güreş severler, çok değerli milletvekillerimiz aramızda. Öncelikle bir selamlama konuşması yapmak üzere AK Parti Kocaeli Milletvekilimiz Sayın Mehmet Ali Okur'a alkışlarımıza sözü veriyoruz. Buyurun efendim.
Çok değerli milletvekili arkadaşlarım, değerli kaymakamımız, belediye başkanımız, çok değerli dostlar, misafir belediye başkanı arkadaşlarımız, Gebzeli hemşerilerim, öncelikle hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii geleneksel olarak düzenlenmiş olan Gebze Belediye'miz tarafından düzenlenen atasporumuz güreşi unutturmadan yaşatmaya devam ettiğinden ötürü özellikle bu bölgemizde sizlerle bu sporun buluşmasına vesile olmasından ötürü başta Gebze Belediye Başkanı arkadaşımıza teşekkür etmek istiyorum.
Saygıdeğer güreşseverler.